Ne haber zenci? Hoş geldin. Beğendin mi arabayı? Sanırım bu lanet aracı nasıl çaldığımı merak ediyorsun. Benim için zor olmadı. <laughs> Polislerin yüzündeki ifade hala aklımdan çıkmıyor adamım. Asıl soru şu. Soygunu başarabilecek misin? Başarısız olursan hayatının geri kalanında lanet olası annenin ve babanın saçmalıklarını dinlemeye devam edeceksin adamım. Dikkat et. Yoksa uzun yıllarını tekrardan hapiste geçirirsin. Lastikleri yeni değiştirdim. Sana sorun çıkartmazlar. Hazırsan onlara kim olduğunu göster. Sen kim misin? Ah be zenci. Gerçekten başarabileceğine mi inanıyordun? Kalk lan ayağa, kalk. Yeni evine gidiyorsun.